Devam edeceğiz. Bizi hiçbir TikTokçu, hiçbir çakma fenomen bizi susturamaz. <clears throat> Devlet bize izin verdiği sürece konuşacağız arkadaşlar. Hepinizi selamlıyorum. Hayırlı pazarlar. Çok yazıyorsunuz. Dönüş yapamadığım için buradan merhaba demek istedim. Allah sizlerin de yardımcısı olsun. Dualarını biliyorum ki anneleriniz dua ediyor. Sizler dua ediyorsunuz. Onun için biz de sizi mahcup etmeyeceğiz. Canımızla, kanımızla, dişimizle emin olun ki bu konunun arkasındayız. Uyumuyoruz. İnanın uyumuyoruz. Bazen yemek yemiyoruz. Bu konunun takipçisiyiz. Haftada iki gün Yalova'dayım. Adliyelerdeyim, emniyetteyim, hukuk bürolarındayım, avukatlarlayım, şahitlerleyim, yollardayım, sokaklardayım.
Siz çığlıkların üstüne güneşten geçti.
Elimden ne geliyorsa yapacağım. Biliyorsunuz bu bir, kendim söylemek istemiyorum ayıp olur diye ama ben olmasam bu cinayet dosyası çoktan kapanmış olacaktı.
Yaralı bir milletin sesi olmaya geldi. Yolun taşlı olsa da yurdu bir yolunda
Ben kimse gibi koltuktan TikTok'ta para kazanarak bu işi yapmıyorum. Ben her gün cebimden elli bin yüz bin T L para harcayarak bu işi yapıyorum. Ee, öyle ayaküstü olmuyor bu iş. TikTok'ta yorum yaparak da olmuyor bu işler. Biz saldırıyoruz, biz savaşıyoruz, biz kellemiz koltukta geziyoruz. Herkese yürüyoruz. Bu işler öyle kolay olmuyor. Herkese hukuk hizmeti vermeye çalışıyoruz. Herkese aracı olmaya çalışıyoruz. Onun için bu iş öyle TikTok'ta, YouTube'da konuşarak olmuyor arkadaşlar.
Faillerin sesi Ferdi Aydın
Sizlerden ricam, sizlerden ricam dua etmeye devam edin.
karşısı
Bana değil Güllü ablaya dua edin. Bir daha kadınların zulüm görmemesi için dua edin. Güzel insanların bitmemesi için dua edin. Çocuklara uyuşturucu sattırılmaması için dua edin.